Savaş Çüm'le Invista Belek Otel'deyiz dostlar. Dördüncü seminerimiz bizim için inşallah çok çok güzel geçecek. Ufak bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Bu arada birinci seminerimizde hatırlayanlar varsa ayı sezonundaydık ve Bitcoin daha yeni düşmeye başlamıştı. İkinci seminerde Bitcoin'i diplerden hep birlikte toplama fırsatı bulduk. Efsane eğitimler, efsane bir şekilde de boğa sezonuna hazırlanmaya başlamıştık. Ve en son 3. seminerde her şeyi topladığımız o efsane seminerde AVAX'ı 9 dolardan, Ethereum'u 900 dolardan ve en önemlisi sevgili gönlümün kralı MKR'yi 550 dolardan aldığımız dönemden şimdi Bitcoin'de yaklaşık 63 bin dolara geldik. Ekip olarak çok güzel işler başardık ve büyümeye de devam ediyoruz aile olarak ve 4. seminerde tarihi bir rekorla 200 aile üyemle bu gördüğünüz harika seminer salonunda birazdan efsane eğitimlere başlayacağız. Umarım her şey çok çok güzel geçecek. Sizleri gerçekten gönülden seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.